Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle çanta yayınları matematik e, basit olayların olma olasılığına bakacağız. Hiç beklemeden başlayalım. Bu ara kanalıma abone olmayı unutmazsanız sevinirim. Evet, birinci sorumuzla başlayalım. Üzerinde bir, iki, üç, dört, beş, altı, altı sayıların yazılı olduğu hilesiz bir zarın havaya atılması deneyinde üst yüzeye gelen sayının bir, iki, üç, dört, beş, altı olmak üzere altı olası durumu vardır. Aynı özelliklere sahip iki zarın havaya atılması deneyinde ile üst üste üst yüzeye gelen sayıların e, olmak üzere otuz altı olası durum vardır. Bir çift zar kareli kağıt üzerinde oynanan iki kişilik oyunda oyuncuların her biri zar attıktan sonra zarın üst yüzeyinde sayıların bir birim cinsinden kenar uzunluğu kabul edilen dikdörtgenler çizilip seçenekleri seçtikleri e, renkli kalem ile ise bu bir dakika seçtikleri renkli kalem ile boyamak, boyamaktadır. Herhangi bir oyuncu zar attıktan sonra üst yüzeyinde sayıları uygun dikdörtgen dikdörtgeni çizemez ise oyunu kaybetmektedir. Ata ve Bilge'nin oynadığı oyunun oyunun son durumu aşağıdaki gibidir. Şimdi sıra ise Bilge'de. Yukarıya verilen kurallara göre havaya atan Bilge'nin son durumda kaybetme olasılığı kaçtır? Şimdi teker teker bakalım mı? bir bir atarsa olur mu? Olur. Bunu eledik. bir iki bu da olur. bir üç bir dört olur. bir beş olur. bir altı olur. Şimdi iki bir olur. iki iki olur. iki üç olur. iki dört olur. iki beş olur mu? iki beş de olur ama iki altı olmaz. iki altı bir. Şimdi üç bir olur. üç iki olur. üç üç olur. üç dört olur. üç beş olur. üç altı olmaz. Tamam, iki oldu.
dört bir olur, dört iki olur, dört üç olur, dört beş. Ne bir dakika, dört dört. Bu da olur. dört beş de olur. dört altı olmaz. beş bir olur. beş iki olur. beş üç olur. beş dört bu da olur. beş beş olmaz. beş altı da olmaz. altı bir olur. altı iki olmaz. altı üç olmaz. altı dört olmaz. altı beş olmaz. altı altı olmaz. Yani kaç tane? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on tane. Yani cevap Denizli bu kaça eşittir? on bölü otuz altı. Bunlar olmaz. Siraç ve Cenker oyun oynamaktadır. Yukarıda özdeş kartlar üzerindeki sayılar bir torbaya atılıyor. Torbadan rastgele bir kart seçen Siraç, Siraç'a kök on beş yazılı kart gelmiştir. Siraç bu kartı Cenker'e gösterdikten sonra torbaya geri atmıştır. Torbadan rastgele bir kart çeken Cenker'in oyunu kazanması için çektiği karttaki sayı ile Siraç'ın çektiği karttaki sayının toplamı on birden büyük olması gerekmektedir. Buna göre Cenker'in oyunu kazanma olasılığı kaçtır? Şimdi kök on beş yaklaşık ne kadar? üç kök dokuz diyelim. Şey üç virgül dokuz. Um, bu ise dört virgül bir. Şimdi bunu çekerse bunu çekerse olmaz. O yüzden altı bölü dörtler olmuyor. Yani bu olmaz. Ee, altı kök iki. Sanırım bu da olmaz. Um, hayır ya da bu oluyor. Bu oluyor aynen. Bu yaklaşık altı virgül altı olacak.
Bunu bunu toplarsak on birden daha büyük olacak. Bu ise iki, otuz, iki, on beş, üç, beş, beş, bir. Bu ise iki kök on beş, iki kök on beş, altı. Bu da olmuyor. Şimdi o zaman yarı olanı da ele, yarı bir dakika yarı oluyor. Ol, oluyor mu olmuyor mu? Şimdi bu olmayacak. Bu da olmayacak. He, gerek gerekmek. He, gerekmektedir. Ha, bir dakika bu da oluyor. Ee, aynen bir eşi kök iki bir buçuk oldu yaklaşık. beş çarpı bir bir buçuk eşittir yedi, yedi virgül beş. Aynen bu da oluyor. Bir buçukla çarpsak. Bu olmuyor. Tamam, şimdi iki tane oldu. Bu oluyor mu? Bu yaklaşık ise iki. Hani yok, bu olmuyor. Bu zaten olmayacak. İki tane oluyor. O zaman şimdi bir bölü üç değil. Şimdi iki bölü üç yüzde yüz değil. Bu da değil. Aynen cevap Adana. Bu sonuçta ne eşittir? iki bölü altı eşittir. Bizde de iki, altı taneden iki tanesi sadece oluyor. Yani iki bölü altı. altı bölü iki değil. Aşağıda bir sınıftaki öğrencilerin birinci dönem matematik yazıların ortalamaları ve bu öğrencilerin cinsiyetleri verilmiştir. Tamam. Bu sınıftaki öğrencilerden dörder kişilik çalışma grupları hazırlamak isteyen Sinan öğretmen grupları şu şekilde hazırlamaktadır. Her grupta iki kız öğrenci, iki erkek öğrenci olacaktır. Bu şekilde çalışma grupları oluşturmaya çalışan Sinan öğretmenin ilk grup için seçtiği üç öğrenci Atajale Efe olduğuna göre Olduğuna göre dördüncü kişinin Ceyda olma olasılığı kaçtır? Şimdi iki erkek ve iki kız, yani bir tane kız olmalı. Şimdi erkekleri eleyelim. E, e, um, kız kız, erkek kız erkek, kız erkek, kız kız, erkek erkek, erkek erkek, erkek. Şimdi kendisini elemeyeceğiz ama Jale seçildi diye Jale de gitti. Jale Jale. Şimdi kaç tane kaldı? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz bölü kaç tane toplamda? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi. yirmi bölü dokuz. Bir dakika, yanlış bir şey mi yaptım? üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi. Şimdi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. Bir yanlış bir şey yaptım. İki erkek, iki, iki kız. Ata, Efe ve Jale. He bir dakika, Ata ile Efe'yi de eleyeceğim. Onlar sonuçta seçilmiş çoktan. Ata ile Efe'yi de eledik. O zaman bir bölü... Hayır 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 hayır. Ben arkadaşlar özür diliyorum. Videoyu kesmek zorunda kaldım. Ee, burada nerede hatayı yaptık? Sadece kızları sayacaktık. Tüm sınıfı değil yani. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Bir dakika. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir tanesini çıkaracağız çünkü bir, bir tanesi Jale. Ve şansımız ne olmuş? dokuzda bir olacak. Jale'yi çıkardım. dokuzda bir olmalı. Aynen bir, iki, üç, He, bir dakika. Her gruptaki öğrencilerin birinci dönem ortalaması birbirinden farklıdır. O zaman Ata, Jale ve Efe'ye bakalım. Ata yüz, Efe yetmiş, Jale altmış. O zaman kızlardan yüz olanı eledik. doksan olur. Bu olur. Şöyle yapayım. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu olmaz. Bu Lale de olmaz. Nermin yüz olmaz. Oya doksan. Bu olur. Pelin yetmiş. Bu da olmaz. O zaman cevabımız bir ve iki. bir de yani bir bölü iki şansımız. De, yine Denizli. Önceki soruyla aynı cevap. Yukarıdaki bir, iki ve üç numaralı torbalarda mavi, kırmızı ve yeşil toplar bulunmaktadır. Birinci torbadan tüm renklerin çekilme olasılıkları eşit olacak şekilde en az sayıda top alınıp üçüncü torbaya atılıyor. İkinci torbadan tüm renkler çekilme olasılıkları eşit olacak şekilde en az sayıda top alınıp üçüncü torbaya atılıyor. Buna göre son durumda üçüncü torbadan rastgele çekilecek bir topun kırmızı olma olasılığı. Şimdi birinci top torbadan tüm renklerin çekilme olasılıkları eşit olacak şekilde en az sayıda top alınıp üçüncü torbaya atılıyor. Şimdi dört tane mavi var, dört tane yeşil var, üç tane kırmızı var. O zaman bir tane mavi, bir tane yeşil çıkaracak. Ve hepsi üçüncü torbaya atılıyor. Yani bir tane mavi, bir tane yeşil. İkinci torbada tüm renk, tüm renklerin çekilme olasılıkları eşit olacak şekilde en az sayıda top alınıp beş tane kırmızı, dört tane mavi. Şimdi iki tane kırmızı alacak, bir tane mavi alacak. Yani iki kırmızı ve iki mavi oldu. Rastgele çekecek bir topun kırmızı olma olasılığı. İki tane kırmızımız var. Burada da iki tane var. Yani dört bölü bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz bölü dört. Cevap Denizli.
Aşağıda, aşağıdaki tabloda bir okuldaki öğrencilerin sınıf seviyelerine göre yüzde dağılımları verilmiştir. Her sınıfın düzeyinde iki şubenin bulunduğu bu okulda öğrenciler arasında rastgele bir tanesi yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik ve Çocuk Bayramı bayramında şiir okumak için seçilecektir. Bu okulda sekiz A sınıfındaki öğrencilerin sayısı sekiz B'dekinden fazladır. Buna göre seçilen öğrencinin sekiz B sınıfından olma olasılığı aşağıdakilerden hangisi olabilir? sekiz B sınıfı, sekiz A sınıfı. Her sınıf düzeyinde, tamam. Şimdi bir bölü sekiz. Şimdi bir bölü dört yüzde yüz değil. Dekinden fazladır. Yani sekiz A. sekiz A'ya yüzde on altı desem sekiz B'de yüzde on dört. bir bölü beş. Bu da olmaz. bir bölü altı. bir bölü altı sanırım olabilir. Ama emin değilim. bir bölü sekiz ya da bir bölü altı. Aynen bir bölü altı büyük ihtimalle cevap Ceyhan diyeceğim. <clears throat> Hamza ve Murat İstanbul'a gitmek için otobüs bileti alacaklardır. Firma yetkili, yetkilisinden Murat lütfen cam kenarı olsun. Hamza lütfen ya Murat ile yan yana ya da Murat'ın arkasındaki koltuk olsun şeklinde istekte bulunmuştur. Firma yetkilisi herkesin de isteğine uygun birer bilet verdiğine göre Murat'ın Murat koltuk numarası on olma olasılığı kaçtır? on numara. Bir dakika. Şekil bir, şekil iki. Bir dakika. on numaralı koltuk nerede ki? He, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç.
He, o zaman şurası on olacak. Yani şurayı verebilir. Şurayı verebilir. Şurayı verebilir. Şurayı verebilir. Şurayı verebilir. Şurayı verebilir. bir, iki, üç, dört, beş, altı, şey beş, altı. altı bölü bir. Bir dakika, doğru mu saydım? bir, iki. Pardon, bir, iki, üç, dört, beş, altı. Bir tane daha olmalı. altı bölü bir mi? on numara. Ha, bir dakika, şurası da var. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. dokuz bölü bir. Cevap Ceyhan. Birden yüze kadar tüm doğal sayıların karekökleri birbirine eş yüz adet e, kare şeklinde kartlara yazılı, yazılarak bir kutuya atılır. Hazırlanan kartlar ile oynanan oyun, oyunun kuralları şu, şu şekildedir. Her oyuncunun kutudan iki kart çekme hakkı vardır. Çekilen kart kutuya geri atılmayacaktır. Kutudan çekilen kartların üzerinde yazan reel sayıların çarpımı doğal sayı ise doğal sayı olan bir puan alıp bir kez daha kart çekme hakkı kazanır. Çektiği ilk kartın üzerinde kök yirmi dört yazan yarışmacının puan alması için çekeceği ikinci kartta yazması gereken sayılar için olası durum kaçtır? Nedir bu? iki bölü iki kök altı. Kök altı ile bitenler kaç tane var? Kök altı, üç kök altı, üç kök altı olur. dört kök altı oluyor mu? Aynen, dört kök altı da oluyor. üç tane oluyor yani. bir, iki, üç. Cevap Bursa. Bir okul L G S sınavında başarılı olan öğrencilerin reklamını yap- yapmak için e, yukarıda yukarı yukarıdaki reklam panosunu yapmıştır. Bu panoda üç bölüm ile ilgili aşağıdaki bilgiler veriliyor. Her dört saniyede bir harfi, bir L harfi yanıp bir saniye yanık kaldıktan sonra sön, sönmektedir. Her beş saniyede bir G harfi yanıp bir saniye yanık kaldıktan sonra sönmektedir. L ve G harfleri birlikte yanık kaldığında S harfi de bir saniye yanık kalıp sönmektedir. Buna göre reklam ekranı açıldıktan sonra bir dakika içerisinde ekranda L G S yazısının görülme olasılığı kaçtır? Bu ekok ebop gibi ya. Şimdi her dört saniyede bir ve bir saniye yanı, yanıyor. Yani beş saniye toplamda. Her beş saniyede ve bir saniye altı. altı ile beşin ekoku nedir? Ee, otuzdur. Yani bir başta yanacak. Sıfırda ya da sıfırda yanmasa, emin değilim sıfırda yanacak mı yanmayacak mı? otuz diyelim, altmış diyelim, yani iki tane. Başlangıçta böyle bir şey yazmıyor. Ekran açıldıktan sonra bir dakika içerisinde, yani iki kere, o da bir bölü iki, iki kere iki bölü altmış eşittir bir bölü otuz. Yani cevap Ceyhan. Mehmet ve Çetin, Çetin'in birim kareli kağıtta oynadıkları iki kişilik oyunun kuralları şu şekildedir. Oyuna kimin başlayacağı kura ile belirlenir. Her oyuncu zarı bir kez atar ve birim cinsinden zarın üst yüz, yüzüne gelen sayı kadar uzunluğa sahip doğru parçasını çizer. Tamam. Bir kez atar. Tamam. Oyuncuların doğru parçasını çizerken aşağı yukarı yönde de rakibinin başladığı kenara doğru hareket etmek zorundadır. Oyuncular geriye bir dakika. Oyuncular birbirinin çizdiği doğru parçaların üzerinden geçemez. Sırası bir dakika, oyuncular doğru parçasını çizerken rakibinin ilerlemesini tamamen engelleyecek hamleler yapamaz. Yani her oyuncu rakibine geçiş noktasını noktası bırakmak zorundadır. Oyuncu bir birbirinin çizdiği doğru parçasını üzerinden geçemez. Sırası sırası gelen oyuncunun çizeceği doğru parçası herhangi bir şekil herhangi bir şekilde rakibin çizdiği doğru parçasını temas edemez. Hamle sırası kendisine doğru halde çizebileceği bir doğru parçası kalmayan oyuncu oyunu kaybeder. Hamle sırası kendisinde olduğu halde çizebileceği bir doğru parçası.
Rakibin başladığı kenara ilk ulaşan kişi oyunu kazanır. Mehmet ve Çetin oynadığı tamam. Buna göre sıra bir de Çetin'deymiş. Buna göre Çetin'in attığı zar ile oyunun devam etme olasılığı kaçtır? Şimdi aşağı gitti, yukarı gitti. Aşağı şimdi gidecek ve yukarı olacak. Şimdi bir tane atması gerekiyor. İki tane atamaz. O da bir bölü altı değil mi? Anca bir tane atabilir. Ya da iki ama sonra yukarı git. Hayır, sonra aşağı gidecek. Aşağı yukarı aşağı, hayır, yukarı gidecek. Anca bir tane atabilir. Ya o da o da ne oluyor? bir bölü altı. Ahmet öğretmen tahtaya birden elliye kadar olan tüm sayıları yazmış ve seçtiği öğrencilerden rastgele bir sayı seçerek sayı ile birlikte bu sayı ile aralarında asal olan sayıları üzerinde çarpı işareti koymasını istemiştir. Bir tamam ve seçtiği öğrencilerden rastgele bir sayı seçerek sayı birlikte bu sayı ile aralarında asal olan sayılar üzerinde çarpı, tamam. Tahtaya ilk çıkan Burak, Burak'ın seçtiği sayı elli. Burak'tan sonra çıkan Eymen'in seçtiği otuz beş sayı otuz beş olduğuna göre bu öğrencilerden sonra tahtaya çıkan Cenker'in seçeceği sayının tek sayı olma olasılığı kaçtır? elli, otuz beş. Şimdi aralarında asal değil. O zaman çarpı koymayacak. Tek sayı olma. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, bir dakika. iki, üç, dört, beş, beş çarpı bir, iki, üç, dört, beş, beş çarpı beş, yirmi beş, yirmi beş olmuyor. Tek sayı. Acaba bunları mı kastediyor? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz. elli bölü dokuz mu? Allah Allah. Tek sayı. Tamam yani. Bunlar olacak. Um, yok hiç, o zaman elli ve otuz beşe elesek zaten hiçbir şey değişecek mi?
dokuz. Cevap ne acaba? Denizli mi? Denizli diyeceğim ama hiç emin değilim. Aynen Denizli diyeceğim. Arkadaşlar ilk hatamız burada yaptık. Burada nerede hata yaptım? Ben dokuz demişim çünkü hepsini saydım. Ama aslında cevap buradaydım. bir, iki, üç, dört, beş. Bunlara o, e, arkadaki olanlara oturamaz. Çünkü arkasına Hamza oturmalı. Mehmet, şey Murat öndekilerine oturabiliyor ve toplamda yedi oluyor. Cevap Adana geliyor. Burada da cevap Adana. Yanlış yapmışız. Bir dakika, hayır, bu doğru. Buradaki Adana, buradaki Denizli. Bu ikisini ben anlayamadım nerede hata yaptığımı. Burada da cevap Bursa. Bunun da maalesef hata, nerede hata yaptığımı anlayamadım. Arkadaşlar burada videoyu bitiriyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı, abone olmayı unutmayın. Hepinize iyi günler diliyorum. Sonraki videolarımızda görüşürüz.